Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok süper bir temizlik videosu hazırladım. Gördüğünüz üzere tahta kaşıklarımı kaynatacağım. Deterjanla yıkamamaya özen gösterin arkadaşlar. Dokusu gereği sünger gibi deterjanları içine e, hapsediyor ve bu da hiç sağlıklı bir durum değil. Hijyen ve sağlık açısından deterjan kullanmanızı hiç tavsiye etmiyoruz. Makineye atsanız bile aynı sorunla karşılaşabiliyoruz arkadaşlar. Hem de tahta kaşıklar makinede çatlıyor ve aralarına daha çok deterjan giriyor. Bu yüzden arkadaşlar haftada bir de olsa tahta kaşıklarımızı kaynatalım. Kaynayan suyumuzun içerisine burada gördüğünüz üç malzemeyi katacağım. İlk önce şöyle ilk önce limonları bırakacağım. iki dilim limon bırakın. Şöyle bir yemek kaşığı kadar karbonat. Bir fincan da sirkeyi kaynayan suyumuzun içerisine bırakıyoruz. Ve de tahta kaşıklarımızı bu şekilde içerisine bırakıp beş on dakika kaynatıyoruz. Şu anda arkadaşlar e, suyu inanılmaz derecede kirlendi ve yağlandı. Daha sadece birkaç dakika kaynamasına rağmen suyu hemen kirlendi. Yaklaşık on beş dakikadır tahta kaşıklarımız bu şekilde kaynıyor arkadaşlar. Kaynadı. Şimdi ben bunun altını kapatıyorum ve durulamaya geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar çıkan suyu lavaboya dökeceğim. Gözlerinize inanamayacaksınız. Birazcık da şöyle su açalım. Görüyor musunuz arkadaşlar ne kadar kirlen, kirli ve yağlı bir su çıktı. Ben borulara zarar vermesin diye soğuk suyu da açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi su aşırı derecede kirli. Demek ki tahta kaşıklarımız bu kadar çok kirlenmiş. Şimdi yapmam gereken tek şey sadece suyla durulamak.
Durulamış olduğumuz tahta kaşıklarımızı temiz bir mutfak havlusunun üzerine bıraktım. Ve hemen de zaten kurumaya başladı gördüğünüz gibi. Ama tertemiz oldu. Bütün kirlerinden, yağlarından sağlıklı bir şekilde deterjansız arınmış oldu arkadaşlar. Daha fazla temizlik fikirleri için bana abone olup videolarımı beğenmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.